Ve saygılar. Ben Hakan Alpay. Evet, 12. Turkısh Open Karate Şampiyonası Uluslararası Sensei Ercüment Taşdemir ile beraberiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Tıklım tıklım maşallah. Kaç ülkeye kaç sporcu hocam?
Hocam şu anda 25 ülke, 1325 sporcu yarışmaya katıldı. 3 gün sürecek yarışma. Cuma, cumartesi, pazar. İnşallah pazar günü de kazasız belasız yarışmalarımızı bitireceğiz.
Hocam bu kategoriler nasıl? Bu minikler var değil mi?
Minik Yıldız, Ümit, Genç, Büyük, 21 yaş altı, büyükler, veteranlar.
Yıldız var, minik, genç. Veteran. 20 yıldır bu organizasyonlara damga vurdunuz. Siz ve Turkısh Open, Marmara Cup bizde var değil mi?
Evet.
Şey var, Hazar ve Karadeniz ülkeleri var değil mi?
Evet, evet. Hocam şimdi yaklaşık tabii bu organizasyon tarihi 2000'li yıllara dayanıyor. 2000 yılında biz ilk Türkiye'de Avrupa Büyükler Şampiyonası'nı yaptık. Avrupa Büyükler Şampiyonası'ndan sonra sizlerden Avrupa Büyükler Şampiyonlarına imza attınız. Tabii biz ülkede şu mantığı güttük. Bizim ülkemizdeki ekonomik durum sebebiyle çocuklarımız yurt dışına %100 gidemiyor. Yurt dışındaki sporcularla yarışamıyor. Bu anlamda da biz çocuklarımızın ayağını bu yabancı sporcuları getirebilir miyiz mantığıyla bir hareket ettik, düşündük. Bu düşünce sonrasında da ilk şampiyonamızı 2005 yılında Hayrettin hocamızla birlikte, Hayrettin Hamurcu, Cengiz Tuncel, Esat Deli Hasan rahmetli, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Başkanımızla birlikte ilk şampiyonamızı yaptık. Fakat arkasından baktık ki ülkeler geliyor. Yani davet ettiğimiz, dostluk kurduğumuz uzun yıllardır antrenörlük, hakemlik, işte Dünya Shotokan Federasyonu'nda vermiş olduğu çevre sebebiyle yurt dışından arkadaşlarımız Türkiye'ye rağbet etmeye başladılar. 2006 yılında ilk İstanbul Open yarışmasını biz o zaman Esat kardeşimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin teknik direktörüydü. Esat kardeşimiz hatta milli takımın da teknik direktörüydü. Belediye ile görüşerek birlikte dedik ki İstanbul Open yarışması yapalım. İlk şampiyonada biz A milli takım sporcuları dahil olmak üzere sporcuların birçoğunu buraya katılarak ödül aldığını gördük. Parasal ödüldü. İlk şampiyonun ödülü de 102 bin dolar ödül dağıttık.
Evet, o zaman sansasyon olmuştu o zaman, evet.
Bayağı büyük bir sansasyon oldu. Tabii belediye bu ödül sistemini destekledi. 3 yıl boyunca biz bu yarışmaları organize ettik. Tabii bu yarışmada belediyenin verdiği ödüllerin tamamı sporculara gitti. Yani sporcular burada hala söylerler, biz bu ödülleri aldık. O dönemde gerçekten işte ödül alıp o ödül fotoğrafı, o parayı alıp o ödül fotoğrafında çekildiğinde gerçekten ben bu yarışmada varım gibi bir şeye girdi. Dolayısıyla arkasından işte Biz arkadaşlarla İstanbul Open'ın ne olacağı kaderini belirlemeye çalışırken Esat dünya yönetimine girdi. O zaman da bu şeyler yeni yeni işte Karate Premier Lig, Karate Serie A anlamında bunların projeleri tartışılıyordu. Hatta onların ilk adı Karate Masters şampiyonlarıydı. Bunu da eski genel sekreter burada RKP'nin genel sekreterinin bir projesiydi. Ondan sonra bu Karate Premier Lig Serie A olarak devam etti ve İstanbul Open artık tarihte yerini Karate Serie A olarak, Premier Lig olarak, İstanbul Premier Lig olarak yerini aldı.
Evet.
Arkasından tabii bu yeri alınca biz de arkadaşlara dedik yani bu tamam bu yerini buldu. Tabii daha sonra bu sene Serie A'ya düştü bu şampiyona. Ne yapalım? Dedik ya Marmara Cup yapalım. Turkısh Open yapalım. O dönemde. Turkısh Open yarışmalarında yaklaşık 2010'lu yıllardan itibaren Turkısh Open, Marmara Cup tarzı yarışmaları da Türkiye'de idame ettirmeye çalıştık. Tabii takdir edersiniz ki Türkiye'de değil de dünyada uluslararası organizasyon sayısı çok fazla.
Evet.
Yani aşağı yukarı Spor Kata'yı incelediğin zaman bir yılda yaklaşık 600'e yakın bir organizasyon biliyorsunuz. 600'e yakın bir organizasyon içerisinde Türkiye'de olması gereken organizasyon sayısı 4'ü geçmemeli.
Evet.
Yani 4'ten fazlası artık tabiri caizse cacık anlamına geliyor. Yani ülkeler rağbet etmez.
Evet.
O şampiyonun kalitesi olmaz.
Esprisini kaybediyor yani.
Esprisini kaybediyor. Dolayısıyla biz bu yarışmalarda en son Turkish Open'ın son ayağını pandemi biz sporculara dağıttık.
Evet.
Tabii bu paraları neticede sporculara dağıttık ama sporcuların gözlerinde şöyle bir ışık görüyorsunuz. Ya karate sporu bana bir değer veriyor.
Evet.
Yani kürsüye biz yarışmaya katılıyoruz ve
Tamam.
rakam 200 olur, 300 olur, 500 olur, önemli değil. Önemli olan çocuğun orada ödüllendirilmesi. Biz de bu geleneği Dünya Shotokan Federasyonu'nda artık devam ettirmeye başladık. Orada da ilk defa bir karatede bir devrim olabilecek mi diyeyim artık bir karar projeye imza attık. Burada her kategoride en fazla altın madalya alan sporcuyu biz Grand Prix şampiyon olarak altın kemerle ödüllendirdik. Şampiyon olan sporculara da para ödülü verdik Çekya'da. Dolayısıyla çocuklar artık bir sonraki dünya şampiyonasını veya Avrupa şampiyonasını iple çeker oldu.
Evet.
Niye?
Motivasyon oldu çünkü.
Motivasyon oldu. Çünkü çocuk şampiyonların şampiyonu oldum diyor. Yani niye? Ümitler kategorisinde, örneğin Ümitler bayan kategorisi, Ümitler erkekler kategorisinde işte Shobu ıppon, Shobu sanbon kategorilerinde yarışmalara girecek.
Kata dalında girecek, açık dalda girecek. Bunlar da işte diyelim 5 altın alan adam şampiyonlar şampiyonu haline geliyor.
Evet.
Dolayısıyla buna ülkeler de çok ilgi göstermeye başladı. Rus ülkelerinde mesela gazetelerde günlerce yazdı. Çocuğun birisi dedi ben dedi Grand Prix şampiyonu. Tabii ki bu altın kemer opsiyonu sporumuza daha evvelden girmesi gereken bir opsiyondu.
Evet.
Hayırlısıysa bu işi
Hocam tabii bu Türk karatesinde çok büyük bir değer esasında. Bu Türkiye Karate Federasyonu yapması aslında. Bu Türkiye Karate Federasyonu yapması gereken faaliyetleri siz yapıyorsunuz. Öncelikle sporcu müsabaka sayılarının artması. Biz bunu her zaman söyleriz antrenör ve kademe kurslarında. Bir sporcu yılda 20-25 tane turnuvaya gitmesi lazım. Siz bu turnuvanın hiç olmazsa 5 tanesi 6 tanesi yaparak Türk karatesine bir katma değer katıyorsunuz. Bunun için ayrıca ben sizden teşekkür ediyorum.
evet.
Hocam bu arada yarın doğum gününüz galiba, kaç oldu?
Eyvallah.
30 oldu.
<laughs> Hocam 55'e geldik inşallah.
<laughs> Öyle maşallah maşallah diyelim.
Hı. Allah öyle. İşte dede dede olduk artık. İki tane torun.
Dedim mi? Evet. İki tane torun var değil mi?
Bir tane torun var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Amin.
Allah bağışlasın. Evet hocam, teşekkür ederim bu röportaj için. Bu yoğunlukla size aldık.
Ben teşekkür ederim.
Son bir şeyler söylemek istiyorsanız basın. Tabii şampiyona bugün, yarın ve pazar günü devam edecek.
Evet.
Pazar günü yine finallerimiz var. Bugün de finallerimiz var. Değil mi?
Evet.
O kategoriler aynı gün finalleri yapılıyor.
Kategoriler, şimdi biz az evvel bahsettiğimiz ödül opsiyonunu burada da devam ettirdik. Burada bütün kategorilerdense açık kategorilerde yarıştırıp tecrübelenmesini ve Türkiye şampiyonlarını uluslararası turda hazır hale gelmesini sağlamak amacıyla dedik ki açık şampiyonalarda da çocuklarımıza bir destek olalım. Burada para ödülünü de orada çocuklarımıza dağıtacağız inşallah.
Çok güzel. İnşallah.
Tabii ben şu mesajı vermeden geçmek istemiyorum. Türkiye Karate Camiası büyük bir camia. Türkiye Karate Camiası büyük camia olduğu gibi dünya da büyük bir camia. Dünya karatesi de öyle. Dünyada güçlü olmak için de Türkiye'de güçlü olmak lazım. Türkiye'de güçlü olduğumuzda biz dünyaya hükmederiz. Dünyadaki karateyi yönetmeye talip oluruz. Eğer burada güçlü değilsek bu işi bırakıp gitmenin zamanı gelmiştir.
Evet.
İşi bırakın gidin deriz yani.
Evet. Hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum.
Saygılar hocam. Amin inşallah. Sağ olun.
Olsun.